Bütün kanserli hastalarla alakalı beslenme ilkelerinden bahsedebiliriz. Genelde aşırı kilo, rahim iç zarı kanserinin gidişatını olumsuz etkiler diye düşünülür. Bununla ilgili bilimsel kanıtlar yoktur ama hormon duyarlı tümörlerde ki rahim iç zarı kanseri bunlardan biridir. Kilo ile bir olumsuz etkileşim içine girerler. Çünkü insan vücudunda yağ dokusu da hormon üreten bir dokudur. Bir endokrin organ gibi çalışır ve kilolu hanımlarda östrojen düzeyinin normal kilolulara göre daha yüksek olduğu bilinir. Dolayısıyla kanser hastaları, endometrium kanserli hastalarda aşırı kilolu olmamalılar, ideal vücut ağırlığında olmalılar diye öneride bulunabiliriz. Bunun için de işte dengeli ve yeterli beslenmenin genel ilkeleri uygulanmalıdır. Karbonhidratlı gıdaların, unlu, şekerli gıdaların fazlasının herkes için zararlı olduğunu söyleyebilirim. Aşırı yağlı gıdaların gene herkes için zararlı olduğunu söyleyebilirim. Burada dengeli ve yeterli beslenmenin bütün hastalar için uygun olduğunu söyleyebilirim. Genelde onkoloji hastaları ne kadar kilolu olurlarsa o kadar sağlıklı olacakları gibi bir yanlış inanışa sahip oluyorlar. İdeal vücut ağırlığının üzerindeki kiloların sağlıklı olduğunu gösterir. En ufak bir kanıt yoktur. Hatta bunların zararlı olduğunu gösterir. Çok fazla kanıt vardır. Dolayısıyla ideal kilolarını korusunlar ve aşırı kilolardan sakınsınlar diye öneride bulunabilirim.